Herkese merhaba dostlar, 2018 yılından beri birlikte olan Mustafa Sandal ve Melis Sütşurup çifti geçen hafta İtalya'nın başkenti Roma'da birlikteliklerine evet dedi. 10 Haziran'da Marmaris'te düzenlenen düğün görüntüleri sonrasında Melis Sütşurup hakkında detaylar merak konusu oldu. İşte, Mustafa Sandal ile hayatını birleştiren Melis Sütşurup ile ilgili bilinenler nedir? Mustafa Sandal'ın ile dünya evine giren Melis Sütşurup, 1989 doğumlu ve butik sahibidir. 33 yaşındadır. Sütşurup'un bir de önceki evliliğinden erkek çocuğu var. Melis Sütşurup Mustafa Sandal çifti 4 yıldır birliktelik yaşıyordu. Bir dönem ayrılık haberleriyle gündeme gelen çift barışma haberleri sonrasında Şubat ayında nişanlanmıştı. Bu gibi videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.